Hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Devletin Yolu kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün Orta Asya'nın derinliklerinden bir başka önemli çatışmaya, Tunguz Çatışması'na odaklanıyoruz. Bu savaş, Mete Han'ın liderliğinde ve Tunguzlara karşı verilen büyük bir mücadeleyi anlatıyor. Hazırsanız bu tarihi yolculuğa birlikte çıkalım. Tunguz Çatışması, Orta Asya'nın Tunguzlar ile Hunlar arasında geçen büyük bir savaştır. Mete Han, Hun İmparatorluğu'nun lideri olarak askeri dehasını ve stratejik zekasını burada bir kez daha gösterdi. Tunguzlar, Asya'nın doğusunda güçlü bir halk olarak biliniyordu. Ancak Mete Han'ın Hunları hızla güçleniyor, bu durum Tunguzlar için bir tehdit oluşturuyordu. Mete Han, öncelikle Tunguzların topraklarını ele geçirmek ve güçlerini yok etmek istiyordu. Ancak bunun için stratejik bir plan yapması gerekti. Bu çatışmanın temelinde her iki tarafında bölgedeki üstünlük mücadelesi vardı. Savaşın sebepleri ve başlangıcı. Tunguzlar ve Hunlar arasındaki bu savaş sadece askeri değil, aynı zamanda politik bir mücadeleyi simgeliyordu. Tunguzlar kendi bölgesel güçlerini korumaya çalışırken Mete Han ise Hunları büyük bir imparatorluk yapmak istiyordu. Bunun yanında Tunguzların eski ve köklü bir kültüre sahip olması Hunlara karşı büyük bir direniş göstermelerine neden oldu. Mete Han ise askeri gücünü ve liderliğini kullanarak bu direnişi kırmaya karar verdi. Mete Han'ın askeri stratejileri. Mete Han, savaş boyunca yalnızca askeri kuvveti değil, aynı zamanda zekasını ve stratejik düşünme yeteneğini de ortaya koydu. Hunların Tunguzlara karşı kazandığı zafer, büyük ölçüde Mete Han'ın kullandığı yenilikçi savaş stratejilerinin bir sonucuydu. Birinci strateji, Tunguzların zayıf noktalarını tespit etmekti. Mete Han, düşman hatlarını aşarak hızlı bir şekilde komuta merkezine ulaşmayı başardı. Ayrıca Hunların atlı okçuları hızlarıyla düşmanı şaşkına çevirdi. Mete Han, aynı zamanda Tunguzlara karşı psikolojik savaş da yaptı. Onları sindirerek moral açısından zayıflamalarını sağladı. Bu, zaferin önündeki önemli bir engeldi. Savaşın seyri ve sonuçları. Savaş büyük bir çatışmaya dönüşürken, Mete Han ve Hunların disiplinli ordusu Tunguzları birer birer bozguna uğrattı. Tunguzlar büyük kayıplar vererek geri çekildi. Mete Han'ın ordusu sadece askeri gücüyle değil, aynı zamanda stratejik dehasıyla galip geldi. Donghu Savaşı ve diğer pek çok seferin ardından Tunguz Çatışması da Hunların galibiyetiyle sonuçlandı. Bu zafer, Mete Han'ın imparatorluğunu daha da güçlendirdi. Tunguzların direnişi kırıldı ve bölgedeki hakimiyet Hunlara geçti.
Donku Savaşı'nın ve Mete Han'ın mirası. Tunguz Çatışması sadece bir zaferin ötesindeydi. Mete Han'ın stratejik liderliği ve askeri gücü Hunların Orta Asya'daki egemenliğini pekiştirdi. Tunguzların yenilgisi bölgedeki diğer halklar için bir uyarıydı. Hunlar artık bölgesel bir süper güç haline gelmişti. Zaferin ardından Mete Han, Hunların siyasi ve askeri yapısını daha da güçlendirdi. Tunguzların topraklarını ele geçirerek Hunların batıya doğru genişleme süreci hızlandı. Bu zafer yalnızca askeri değil, kültürel ve stratejik bir başarıydı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz like butonuna basmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Hangi komutanı daha çok merak ediyorsanız ya da gelecekte hangi konuları ele almamızı isterseniz bize yazabilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Böylece kanalımızdaki tüm yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Haftaya Asya Hun İmparatorluğu'nun önemli komutanlarından birinin zaferlerine daha yakından bakacağız. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.